Herkese merhaba. İnternetten koltukların arkası kirlenmesin diye koltuk arkası organizer araştırması yapmıştım. Fakat çoğunun yıkanabilir olmadığını fark ettim. Yorumlar kötüydü, keçeden filandı. Kendim yapmaya karar verdim ben de. İnternetten tay tüyü kumaş siparişi verdim. Fazladan verdim siparişi de diğer koltuklara da kullanmak için. Şu şekilde koltuğun arkasına göre öncelikle kestim ve de bir mukavvanın arkasına cırtlı bir şekilde yapıştırdım. Ve de lastikle koltuklara bu şekilde alt taraftan ve de üst taraftan monte ettim. Gayet güzel oldu. Buraya tableti, çocukların tabletlerini koyabiliyorsunuz. Cepleri istediğinize göre ayarlayabilirsiniz. İşte su, diğer cepler, istediğiniz kadar cep yapabilirsiniz. Bunları terziye diktirebilirsiniz. Evde dikiş makinesi falan varsa eşiniz dikebilir. Ondan sonra gördüğünüz gibi diğer koltuğa da yaptım. Kumaşı fazla almamın nedeni de ben koltuk kılıfı, koltuklara kılıf takması taraftarı değilim. Ama uzun yolda denize giderken, pikniğe giderken sadece koltukları kirletmemek için, biliyorsunuz pikniktir vesaire, işte plajdan kumların şey olması, işte ıslak şortla binilmesi vesaire gibi durumlarda koltuklarda izler kalabiliyor, kirlenebiliyor. Sadece o amaçlı bagajda duracak olan normalde kumaşları kesimini koltuklara göre yapıp kumaşların da üst taraflarına şöyle gördüğünüz gibi lastikler, aynı şekilde işte alt tarafı da tutacak şekilde bütün şeyler, lastikleri dikip onları bu şekilde bir derleme yaptım. Tavsiye ederim, gayet güzel oldu. Böylelikle pikniktir, plajdır yerlere gittiğinizde koltukların kirlenmesini önlemiş olursunuz. Sürekli koltuk kılıfı kullanmaya gerek yok bence. Orijinal.